Selamlar arkadaşlar, yepyeni bir oyun serisiyle daha karşınızdayım. Aslında kısa bir oyun serisi olacak gibi ama neyse. Ee, birçok insanın bildiği bayağı e, eğlenceli oyun artık figürü, aksesuarı olan Nerf firmasının oyununu oynayacağız. Nerf Legends diye. Yakın zamanda çıkışını yaptığı iki bin yirminin sonuna doğru şeyi tamamlandı ve adam akıllı iki bin yirmi birin yarısına doğru yetiştirildi. Yani aslında altı ila sekiz aylık bir oyun. Gayet yeni bir oyun. Nerf Legends. Tabii ki biz e, normal e, single player'ı oynayacağız. Multiplayer oynamayacağız. Settings'ler, ayarları gayet e, first person bir oyunmuş. Third person var mı bilmiyorum. Olabilir dendi. Bir ayarlara, şeylere bir bakalım. Koleksiyonlar, şeyler. Bunların hepsini açabilir miyiz bilmiyorum. Single player'e bir sadece e, görüntü olarak baktım. beş tane bölüm varmış. Bir tane training bölümü var. Ayarları buradan ayarladım olabildiğince. Sesi falan şeyleri. Tamam. Geç. Ee, tepeye tekrar bak. Single player burada. Arena, multiplayer, locker room, blaster, kostümizasyon falan filan. Şimdi locker room'a giderek avatar şeyimizi, koleksiyonumuza bir bakalım. Neler varmış silahlar şeyler olarak. <laughs> Çok iyi ya. Hep nerf silahları. Oy, bu ne lan? Kanon. Hmm, sniperlar, sniperlar güzel. Mitralyöz. Oo, bıçak, şey, balta. Çok iyi. Rollout. Ha, bunlar da bizim çantalarımız herhalde. Silah çantalarımız. Olanlar bunlar. İlk silah buymuş. İkinci silah bu. Sight, tabanca, şey falan filan. Bizim elma. Şu an için bunlar açıkmış. Şey nerede? üçten mi gidiliyor? Bu da ikinci çantaymış. Üçüncü çanta. Güzel. Şimdilik bunlar var belli ki. Geri gel. Çantamız böyle. Avatar. Avatar. Kadın, erkek. Kad- kadın mı lan bu? Evet. Kadın seçmişler. Kadın seçiliymiş daha doğrusu. Biz erkeğe değiştirelim şunu. Sap alalım. Hmm, şeyler güzelmiş. Maskeler. Ama belli ki bir şeyler olunca açılıyor. Oo, Sub-Zero gibi. Hmm. Şeye gerek yok ya. Kafa böyle olsun. Saç tipi. Ama Hasaki. <laughs> Yemin Yasuo gibi oldu ama LoL'deki. Rengi nasıl ayarlayabiliyoruz? Mavi ne lan? Sarı. Yeşil. Mor ne amına koyayım? Giysiler. Giysiler de belli ki seviyeyle açılıyor. Bu ne lan? Paltolu maltolu. Hmm. Koyu siyah iyiymiş. Kırmızı da fena değil.
Şu hoşuma gitti. Şunu ver bakalım. Allah cezanı vermesin. Epic. Salak herif. Pardon. Heh, böyle. Böyle daha iyi oldu. Kadın avatarlarda ne varmış bir bakalım. Bu zaten ilk giriş bölümü olduğu için burada ayarları ve ee, tabii ki training alıştırmayı oynayacağız. Direkt dandum dalmayalım oyuna. Anlamadan dinlemeden. Saç şekilleri. Bu aynı hem kadında hem erkekte de var belli ki bu saç şekli. Şu uygun. Bu nasıl lan? Bu da iyiymiş. Ama yani kendim first person olacaksam çok da bir aslında önemi yok bunların ya. Yani baktığında. Prenses Leia'ya benziyor bu da. Star Wars'taki. Şu, şu saç şeklini beğendim ama ya. Hmm. Şurada bir tane yeşil vardı. Billie Eilish gibi. Zaten böyleydi galiba. Ben yaptığımda da pembe. Mercy'ye döndük ama. Overwatch'taki. Pembe yapalım kafamızı. Amına koyayım olmadı. Tuşları farklı ikisinin. Tamam. Giysi olarak farklı bir şey seçebiliyoruz mu? Belli ki seçemiyoruz. O erkekte açık olan şey bunda yok. Tamam o zaman. Biz de buradan seçeriz. Pembe var mı? Morumsu var. Kırmızı var. Şu iyiymiş. Neyse ya, sapa geri dön. Tamamdır. Böyle iyi. Avatar mevzusu şeyler de iyi. Tamam. Locker room şeyi falan yaptık. Arena multiplayer. Şey nerede lan? Gauntlet. Eldiven diyor. Single player. Evet. Dediğim gibi işte ana şeyinde beş tane şey var. Training sayma. Fortress Siege, Jungle Tribal, Ragnarok Showdown, Spaceport, Blast Off ve Grand Nerf Arena diye beş tane şey var. Select herhangi bir kupayı seç ve orada şampiyon olmaya çalış. Şampiyonluk için kazanmaya çalış diyor. Ee, biz training'den bir giriş yapacağız. Bir ana şeyleri öğrenelim. Bir dakika. Ne diyor lan bu? Her seferinde yaptırıyor ya. Kafa atacağım vallahi billahi ya.
Ne oldu lan? Oğlum salak mısın? Oldu mu olmadı mı? Değişik ya. Bronz. Moment Trailer. Trail daha doğrusu. Şey trail. Bronz ve şey. Tamam. Continue diyelim. Ee, normal hareket antrenmanıymış bu. Direkt açıldı. Güzel. Etrafa bir bakalım. Gayet güzel. Yani bu tarz oyunlar genelde böyle oluyor zaten. Ne diyor? Şuraya doğru ilerle. W A S D yönlen fareyle etrafına bak. Tamam. Ne tarafa gidiyoruz? Bu tarafa. Şimdi ne? Kapının arkasına geç. Tamam. Allah belanı, kapı da kapanıyormuş. Şimdi. New objective. Get post. Wall. Hmm, altından kayarak geç. Tamam. Yenisi make your ledge. Ne diyorsun lan? Space. Zıpla. Tamam. Çok güzel. Çok iyi. Havada iki kez zıplayabiliyoruz. O bir acayip geldi bana ama. Hocam oldu mu? Her yere atladım. Nereye lan? Lan şerefsiz. Oraya atlayacaktım madem. Başta niye çıkartmadın yazıyı? Allahu Ekber. Oldu mu? Objective to wall. Tamam. Jump the size. Karşı ne, ne yapayım? Ha, ip var. İp var amına koyayım. Yürü. Şeyi kullanarak başlangıç noktasına dön. Moment trailer complete. Bu muydu amına koyayım? İyi, tamam. Ya dediğim gibi giriş olduğu için çok bir şey beklememek lazım. Şimdi combat. Bunda birazcık daha bir şey vardır diye tahmin ediyorum. Bir dakika hemen izin isteyeceğim. Ya kardeş sıkıntılı mısın? Git şuradan ya. Sana bilmem bir şey bir şey. Reklam izle, özel şeyler al. Hmm. İyice bokunu çıkardınız ha oyunun. <clears throat> Combat'a girelim. F. Değiştirecek bir şey yok. Burada saldırı şeyler, aynen silah verdi. Silahımıza bir bakalım. Hmm, güzel. New objective kapılar. Sıradaki kapıya git diyor. Bunu push, speed up, damage, magnetic. Hangisi işe yarar ki lan? Hocam ananı satayım, birini ver lan.
Tamamdır. Orta tuşa basarak taret saldırılarından kendini koru. Selamünaleyküm dayı. Lan amına kodum çocuğu sana. Selamünaleyküm dedik. O altı patlar mı lan? Shield'ı var adamın ya. Allah ölüyorsun. Silahı değiştirmek de orta tuş olunca biraz sıkıntı tabii. Buraya kaçtık. Canı al. Geberiyordum amına. Ne oldu lan? Great new. Get some. Selamünaleyküm. Geberdi. Yeah motherfucker. Oraya giremiyoruz mu? Arenadaki üç düşmanı öldür diyor. Bu tarafa gideceğiz o zaman. Tamam gidelim. Kalkan güzel. Nerede düşmanlar? Düşmanlar reis. Welcome ananı satayım. Tamam birini vurdum. Diğeri nerede? Ölsene lan. Mermi bitti fuck. Allah cezanı versin. Hareket ediyor bir de yavşağa bak lan. Hocam bir can alabilir miyiz? Öleceğiz burada. Molotov. Hepsini vurdum. O koydum hepsini. Combat Trail Complete. Ha, bu muydu? Bu tabii ki ön gösterim. Belli ki bunda daha karmaşık şeyler olacak. Fare, benim farenin orta tuşu biraz sıkıntı yarattığı için silahı değiştirmekte zorlandım. Bastık çarptık da. Single player. Başka bakabileceğimiz bir şey var mı? Training böyleydi. Fortress Siege. Oo. dört tane şeyi varmış. Bir tane şeyin. Güzel. O zaman uzun soluklu olacak. Sevdim. Burada beş tane. Çok güzel. Burada dört tane. Fena değil. Bir dakika lan. Burada beş tane. O da güzel. Bu Grandmaster'da da bir tane. Şimdi şöyle yapmayı planlıyorum. Ee, diğer bölümde ana hikaye şunlara geçiş yapacağız. Fortress Siege'in ana şeyine gireceğiz ve ilk yere Downtown Square'e gireceğim. Ee, eğer on dakika kadar beni uğraştıracak olursa hepsini teker teker olmak üzere birçok yer, yani yirmi bölüme yakın bir şey yapabilirim. Ama e, çok kısa sürerse bölüm bölümde tek şey yaparım. Yani bu training ilk giriş bölümünün dışında beş bölümde olur, altı bölüm, yedi bölümde bitiririz. Grounded gibi yani. Zaten çok uzun bir oyun olacağını sanmıyorum. Ufak tefek bir oyun da. Neyse burada bitirelim.
Ana menüye dönelim. Nerf Legends yazısıyla beraber. Evet arkadaşlar, bu bölümü burada noktalayalım. Bir sonraki bölümde hikayeye, artık o şeylere, challenge'lara diyelim, giriş yapacağız. Ee, umarım güzel, eğlenceli bir oyundur. Ha, uzun olursa tabii benim daha çok işime gelir ama neyse, görüşmek üzere. Yanına çıkan videolara tıklayarak diğer videolara gidebilir. Buradan da kanala abone olabilirsiniz. Hoşçakalın. Bay bay.